Herkese selamlar. Bugün sizlerle birlikte davinci Resolve on yedinci versiyonla birlikte eklenen ve eklendiğinden beri benim de sürekli olarak kullandığım bir efektten bahsedeceğiz. Fazla vakit kaybetmeden hadi başlayalım. Videoya hemen geçeceğim fakat bu kanalımda izlediğiniz ilk video olabilir diye çok hızlı kendimden bahsedeceğim. Adım Mert, yaklaşık on yıldır freelance olarak fotoğraf, kamera ve kurgu işleriyle uğraşıyorum. Boş vakitlerimde de sizler için bu şekilde faydalı olabilecek videolar üretiyorum. Şimdi videoya geçebiliriz. Şöyle inceden döndüm. Yerimi bir kontrol ettim. Harika. Bugün kullanacağımız efektin adı, şu ağzımın açık olduğu yeri de bir değiştireyim. Belki evet daha kapalı bir yer bulurum. Buldum. Şöyle kalsın. Bu videoda inceleyeceğimiz efektin adı video collage. Yani buradan şu an edit sayfasındayım. Edit sayfasında OpenFX'e gelip buraya video yazdığınız anda karşımıza çıkan efekt üzerine geldiğimde oluşan arayüzü görebiliyorsunuz. Ben bu efekti ne için kullanıyorum? Şu an bu videoda da gördüğünüz görüntünün üzerine kendi kameramı eklerken ben bu efekti kullanıyorum. Önceden bunu manuel olarak yapıyordum. Ama artık bu efektin gelmesiyle artık bu efekti kullanıyorum ve nasıl kullandığımı, bu efektin nasıl çalıştığını size bu videoda tüm detaylarıyla anlatmaya çalışacağım. Şimdi bu efekt aslında iki farklı şekilde çalışıyor. Öncelikle bir, arka planın üzerinde görmüş olduğunuz bu delikleri açarak altına görüntü koyabilmenize yarıyor. İki, üstteki görüntüye bunu atıp üstteki görüntüyü bir çerçevenin içine alıp bunu arka planın üzerinde istediğiniz yere koymanıza yarıyor. Bu şekilde yaparsanız genelde tek bir görüntünüz varsa, benim kullandığım yüz kameram gibi bir görüntünüz varsa daha doğru demeyeyim de daha kolay sonuç alabilirsiniz. Çünkü tek bir görüntünüz var zaten. Bu şekilde daha çabuk işleyebilirsiniz görüntünüzü. Ama normalde ortaya çıkma amacı bunun ilk anlattığım şekli. Şimdi ben ilk anlattığım şeklinden itibaren size göstereceğim. Sonrasında ikinci kısma da geleceğiz. Şimdi bunu yapabilmek için öncelikle şöyle bir yukarı kayalım. Şu çizgiyi bir aşağı alalım. Benim arka plan görüntümü yukarı almam lazım. Video kolaj efektimi alıp az önce arka planda olan, artık önde olan videomun üzerine attığımda gördüğünüz gibi videomun üzerinde bir takım delikler oldu ve altındaki şöyle oynattığımda da görebilirsiniz. Videomun üzerindeki deliklerden alttaki videoyu görebiliyorum. Yani videomun üzerine benim dört tane maske açtı. Şimdi gelelim bu maskeleri nasıl kontrol edeceğimize. Efekti attığım videoya bir kez tıklıyorum. Inspector'ım açık. Eğer kapalıysa buradan açabilirsiniz. Buradaki üçüncü sekme olan efektten video kolajı burada görebiliyorsunuz ve burada bir takım ayarlarımız var. Örneğin layout'ta, yani yerleşimde kaç satır ve kaç sütun olacağı yazıyor burada. Örneğin ben bunu iki yerine üç yaparsam gördüğünüz gibi daha eşit boyutta bölümler oluştu. Bunu da üç yapabilirim. Bunu beş yapayım. Bunu da beş yapayım. Yani ben buraya istersem yirmi beş tane görüntüyü oluşturabilecek bir maske düzeni getirebiliyorum. Çok kısa ve kolay bir şekilde. Dolayısıyla bu bizim işimizi oldukça kolaylaştırıyor. Fakat bunu şimdilik üçe iki olarak bırakalım. Şimdilik böyle kalsın, daha dengeli olduğu için. Yoksa hiçbir amacı yok. Birazdan zaten teke düşürüp kendi görüntümüzü buraya yerleştireceğiz. Bu şekilde biz buradaki marjinleri kullanabiliyoruz. Buradaki marjinleri kullanarak bunun ne kadar yer kaplayacağı, ne kadar uzun olacağı, aynı zamanda buradaki kaymalar, kenarlarının ne kadar yuvarlak olacağı, aynı zamanda horizontal olarak da bunları kaydırabiliyoruz. Yani tamamen özgürlüğü bize bırakan bir seçenek var burada. Bunu da sıfırlayalım. Kenarlar birazcık yumuşak olsun. Aynı zamanda buradaki offset'i kullanarak bütün bir şekilde görüntüleri, daha doğrusu maskeleri kaydırabiliyoruz. Spacing ile de bunların arasına bir takım boşluklar ekleyerek bunları, aradaki çerçeveleri inceltip ya da kalınlaştırabiliyoruz. Bunları da eski haline getiriyorum. Üzerlerine birer kere tıklayarak. Burada aynı zamanda keyframing özelliğimiz de var. Bunlara verdiğimiz bir efekt dolayısıyla bu karelere bir takım gecikmeler ekleyebiliyoruz. Örneğin offset dediğimde ben bu karelere gecikme vererek birinin bir diğerinden daha geç gelmesini sağlayabiliyorum. Şimdi ilk sayfamız aslında bu şekilde. Gördüğünüz gibi üstte bir takım delikler açtık ve altındaki, yani altta bulunan videoyu görebildik. Ben eğer bunun altına Effect Library'den şöyle bir jeneratör diyeyim. Şunu bir silelim. Mesela ben buradan bir Solid Color getirmiş olsaydım, bu şu an siyah bir renk. Bunu belli olacak kırmızı bir renk yapalım. Şu şekilde. Gördüğünüz gibi alttaki videoyu gösteriyor bana. Dolayısıyla ben istediğim takdirde bu Solid Color'ın boyutunu düşürürsem, bir şekilde bunu başka bir yere alırsam, gördüğünüz gibi sadece alttakini görebiliyorum ve alttaki de kendi hiyerarşisi içinde önce bir üstteki sonra bir alttaki olmak üzere gidiyor. Şimdi bunu da bir yerine alalım. Bu şekilde kalsın. Alttakini görebilecek şekilde kendimizi ayarlamış olalım. Tekrar üstteki videoya tıklıyorum. Efekt kısmına geliyorum. Ve buraya kadar gelmişken burada aslında en başta tıklamam gereken ama zaten ne olduğunu gösterdiğim için çok da gerek duymadığım bir Preview Layout diye bir buton var. Ön izleme butonu aslında. Bu Buna bastığınız anda siz buradaki kareleri, buradaki e, kolaj yapacağınız bölgeleri, çerçeveleri burada görebiliyorsunuz. bir, iki, üç, dört, beş ve altı olarak. Buradaki sayılar neden çıkıyor bilmiyorum. Ben şu an DaVinci Resolve'un on yedinci versiyonun beşinci betasındayım.
Muhtemelen bu yeni betayla olan bir şey. Çünkü dördüncü betada böyle bir şey yoktu. Ben bunu dediğim gibi sürekli kullanıyorum. Bu yeni betada birkaç gün önce geldi. O zamandan beri de bir proje yapmadım. Dolayısıyla buradan kaynaklanan bir hata gibi düşünüyorum. Umarım öyledir. Zaten bu düzelir. Çok sorunlu bir şey değil ama yine de bunu burada görmememiz daha iyi olur. Burada altı tane karemiz olduğunu görebiliyorsunuz. Şimdi ben buradan global ayarlardaydım. Bu aşağıda gördüğümüz ayarların tamamı efektin tamamını etki eden ayarlardı. Ben şimdi buradan Tile'a geliyorum. Tile'a geldiğim anda az önceki şu rakamlar benim için önem kazanıyor. Çünkü ben burada Manage Tiles bölümünde hangi kareyi kontrol edeceğimi seçebiliyorum. Örneğin ben şu an Tile birdeyim. Yani ben şu an Custom Size and Shape'e geldiğimde, yani özel olarak Tile bire bir boyut vermek istediğimde şöyle şunu uzatırsam gördüğünüz gibi Tile biri uzattım ve Tile bir iki ile birleşti. Artık ben bunu harcamış oldum. Aynı şekilde şu şekilde de yapabilirim. Aşağı doğru da uzatabilirim. Bunu tekrar kısabilirim. Bu gördüğünüz gibi aslında bize çok büyük esneklik sağlıyor. Bunu bu şekilde yaptıktan sonra şimdi Tile üçe gelelim. Tile üç nerede başlıyormuş? üçte başlayıp üçte bitiyormuş. Bunu bir tık geri alalım. Hatta şunu alalım. Bunu da bu şekilde yapabiliyoruz. Yani buradaki esneklik, bu esnekliğimize verilmiş olması gerçekten çok güzel. İşte Preview Layout'u kapatacağım. Hemen tekrar zoom yapıp hatta şöyle taşıyalım. Yani bunu ister bu şekilde kullanabilirim. İster şu şekilde kullanabilirim gördüğünüz gibi. Yani buradaki resimleri istediğiniz gibi konumlandırabiliyorsunuz. Bunlar maskelenmiş boşluklar oluyor. Bunu tekrar yerine alalım. Tekrar efektimize geri dönelim. Şimdi ben hızlıca size efektin ne olduğunu, neye yaradığını göstereceğim. Ondan sonrasında şunu da üçe alalım. Tile bire gelelim. Tile biri de şuradan bire alalım. altı tane olsun şimdilik. Ki ne yaptığımızı görebilelim diye bunu yapıyorum. Aynı zamanda buradaki seçeneklerden Custom Size and Shape'ten ben sadece Tile biri, buradaki bir numaralı, bir numaralı çerçeveyi şu şekilde boyutunu küçültebiliyorum kendi özelinde. üçe gelip üçte custom'ı açıp üçü büyütebiliyorum. Bu tamamen benim elimde. Dolayısıyla bu tür ayarların bize verilmiş olması işimizi çok fazla kolaylaştırıyor. Tile Styling'e geliyorum. Tile Styling'de biz burada aslında buradaki çerçevelerimize gerçekten çerçeve ekliyoruz. Bunlar şu an içi boş maskeler ama ben buna Apply to all tiles diyor. Bunu kaldırırsam muhtemelen sadece birine yapacak. Dediğim gibi şu bire yapacak sadece ama all dersem bunların hepsine getiriyor. Şöyle bir minik çerçeve atabiliyorum ki ben bunu zaten şu an Facecam'imin, yani yüz kameramın etrafında kullanıyorum. Buradan DaVinci Resolve'un içinde de bulunan şuradaki pembe rengi alıyorum ben.
Dolayısıyla bu da benim işime oldukça yarayan bir efekt. Yarayan bir özellik. Şimdi Tile Styling'i de şimdilik böyle bırakalım. Gelelim Drop Shadow'a. Drop Shadow zaten kendini çok fazla belli eden bir efekt. Drop Shadow'un ne olduğunu biliyorsunuz. Bir ışık vurmuş da onun gölgesi düşüyormuş gibi bir efekt. Şimdi Drop Shadow'un gücünü biraz arttırıyorum. Arkada gölgenin oluşmaya başladığını görebilirsiniz. Drop Distance bu gölgenin ne kadar uzakta oluşacağı. Bunu uzaklaştırırsam gördüğünüz gibi gölgeler daha uzağa gidiyor. Ama şöyle bir miktar yakında olsun. Expand bu gölgenin ne kadar yayılacağı. Yani bu ışığın büyüklüğüyle alakalı aslında. Çok da büyütünce çok yapay duruyor. O yüzden şöyle ortalama bir yerde bırakıyorum. Blur da bu gölgenin ne kadar net olacağı. Şöyle gördüğünüz gibi blur'u biraz arttırdığımda gölge daha belli belirsiz bir hale geliyor. Ama alttaki etkisi hala devam ediyor. Bunu da bu şekilde bırakalım. Tile Animation diyor. Burada bütün tile'larımıza, yani bütün çerçevelerimize, bütün karelerimize, döşemelerimize buradan animasyon verebiliyoruz. Bunu ister manuel olarak yapabiliriz. Şu şekilde. Gördüğünüz gibi birden fazla efekt var. Rotate efekti var. Fade efekti var. Ya da buradan otomatik olarak intro ve outro'da otomatik olarak bu efekti ver diyebiliriz. Bunu dediğimiz anda alttaki efektler bir keyframe yerine tike dönüşüyorlar. Örneğin shrink, yani boyu küçülsün. Aynı zamanda görünmez olsun. Aynı zamanda dönsün. Ve bu altmış karede gerçekleşsin. Hayır, ben bunu yirmi beş karede gerçekleşmesini istiyorum. En başa geldiğimde şu an gördüğünüz gibi böyle bir efekt yok. Oynatıyorum. Bütün efektler, bütün döşemeler aynı şekilde, aynı hızda buradan animasyonla gelebiliyorlar. Onun altında Easing and Blur var. Buradaki efektlerimiz lineerdi. Biz bunu ease edersek şu şekilde tekrar başa aldım. Efektlerimiz daha yavaştan başlayacaklar, hızlanacaklar ve animasyonun, hareketin sonuna doğru tekrar yavaşlayacaklar. Dolayısıyla bunların da hepsini buradan yapabiliyoruz. In ve out'ta olması gerektiğini, motion blur'un ne kadar olması gerektiğini, motion blur'u arttırdıkça efektimizin bizden isteyeceği işlem gücü artıyor. Dolayısıyla ben çok fazla arttırmayacağım ama yine de görmeniz için bir miktar arttırıyorum. İzleyemedik bile. Render cache'i smart yapalım. Bakalım bir faydası olacak mı? Muhtemelen olur ama ne kadar olur? Çok yavaş oluyor galiba şu an.
Evet, çok fark etmemesine rağmen gördüğünüz gibi bizim izlememizde bile çok fazla etki ediyor. O yüzden motion blur'u kapatıyorum. Çünkü gerek yok böyle bir şeye. Blend de buradaki tile'ların ne kadar görünür olup olmayacağı. Buradaki yaptığınız bütün efektleri Global Blend ile efektleri yüzdesini düşürüp arttırabiliyorsunuz. Global'den bunu yaparsanız eğer burada da tile'ları etkiliyor. Bu da aslında ne kadar bize esneklik veren bir efekt olduğunun kanıtı. Şimdi her şeyi bir sıfırlayalım. Bunu en başa alalım. Efekti bir sıfırlayamadım. Niye sıfırlayamadım? Tamam. Bu şekilde sıfırlamış olduk. Şu alttaki resmimi, rengimi siliyorum öncelikle. O bir gitsin. Ve burada benim resmim kaldı. Şöyle daha düzgün bir yerde, yüzümün durduğu bir yerde bırakalım. Şimdi bu efekti ben nasıl yaptım? Size öncelikle onu göstereyim. Kendi kameramı nasıl yaptım? Öncelikle ben bunları birebir yapıyorum. Çünkü benim kameram gördüğünüz gibi tek parça. Ve buradan sağ ve sol marjinden görüntüyü birazcık kare olacak şekilde küçültüyorum. Ne kadar kare olursa benim için o kadar iyi oluyor. Aslında şöyle en baştan yapalım. Şu boyda bir kare oluşturuyorum ve buradan offset kullanarak bunu böyle aşağıya koyuyorum. Bunu aşağıya koyduktan sonra dediğim gibi bunun etrafına bir çerçeve atıyorum. Çok kalın olmamak kaydıyla. Hatta şuradan da Pick Screen Color diyerek şuradaki rengi alıyorum ve bu çerçeveyi bu renk yaptım. Bir drop shadow oluşturuyorum. Biraz oluşturup blur'unu birazcık açıyorum. Önemli olan altında bir miktar gölge olması. Daha sonra alttaki görüntüyü tutup zoom'unu düşüyorum. Şöyle gördüğünüz gibi ve tutup buraya yerleştiriyorum ve bu kadar basit aslında. Daha sonrasında eğer bu resimle ilgili, alttaki görüntüyle ilgili bir şey yapmak isterseniz bu görüntüye istediğiniz gibi müdahale edebiliyorsunuz, rengine, her şeyine. Çünkü sizin efektiniz aslında yani yüz kameranızda değil. Sizin efektiniz yukarıdaki videoda. Burada biraz aslında kafa karışıklığı olabiliyor. Çünkü bu tür bir efekt yapmak istediğinizde genelde küçültmek istediğiniz videoyu üste koyarsınız ve onu önce küçültüp daha sonra bir şekillendirirsiniz. Burada biraz ters gidiyor. En başta belki bir kulağa karışık gelebilir. Yani tam oturmayabilir kafanızda. Ama dediğim gibi üstteki görüntüye bir delik açmak gibi düşünün bunu. O deliği açtıktan sonra da alttaki görüntüyü istediğiniz boyuta getirip oradan görünecek şekilde yerleştiriyorsunuz. Onun dışında gerçekten Oldukça faydalı bir efekt. Şimdi bu efekti ben sileceğim. Bu farkındaysanız benim şu an yüz kameram oldu. Ben bunu sildim. Bu videoyu da resetledim. Şimdi tam tersini yapacağız. Neden tam tersini yapacağız? Çünkü bunu da yapabiliyoruz. OpenFX'e geldim. Video collage dedim. Bu sefer efektimi, video collage efektimi üstteki görüntüye atıyorum. Attığım anda gördüğünüz gibi ben altı görmeye başladım. Fakat ben altı görmek istemiyorum. Burada ne yapacağız? Biz az önce ilk girdiğimizde burada workflow olarak Create Background vardı. Yani biz bu efekti bir background'a attık. Sen bize bir background oluştur ki biz bunun altına görüntülerimizi yerleştirebilelim demiştik. Fakat burada bir seçeneğimiz daha var. Bu da Create Tile, yani bana aslında background'u değil de üst alta yerleştireceğim görüntüyü oluştur diyor burada. Ben de Create Tile'ı seçiyorum ve ben burada bunu bölebilirim. Gördüğünüz gibi. Ben bunu şimdi birebir yapıyorum. Bu birebir olarak kalsın. Bunu sonradan küçülteceğiz. Sağ ve sol marjinlerini tekrar küçültüyorum. Görüntümü ortalamak adına. Ve bunları istediğimiz gibi hareket ettirebiliyoruz. Hareket ettirmeden önce tekrar Tile menüsüne geliyorum. Custom Size and Shape'e geliyorum. Custom Size dedim. Şöyle düşürdüm. Bir miktar. Tekrar globalden şimdi offset yardımıyla bunu şöyle yerine alacağım. Şöyle şuraya koydum. Tekrar Tile'a döndüm. Tile Styling. Ver bir çerçeve. Buradan Screen Color'ı alalım. Drop Shadow'u da bir miktar ver. Şöyle açalım. Gördüğünüz gibi şu an bu efekt benim üstteki resmimde oldu. Üstteki resmin gene hiçbir transform özelliğine dokunmadık. Bütün ayarları alttaki yerlerden yaptık. Fakat efekti bu şekilde gene görüntüye verebiliyoruz ve gene bu animasyonlar burada geçerli. Örneğin ben buradan gene animasyon vermek istersem, örneğin hem fly olsun hem de fade olsun dediğim anda gördüğünüz gibi altmış kareydi. Bunu tekrar yirmi beş kare yapalım. Efekti sildiğimiz için bu şekilde yirmi beş karede buraya gelen bir efekt oldu. Hatta burada Tile Animation'dan belki Shrink'i kapatabiliriz. Şu şekilde yaparsak kenardan uçarak gelen bir animasyonumuz oldu. Bana sorarsanız oldukça faydalı, oldukça güzel bir efekt oldu bu. Evet, bununla ilgili başka ne söyleyebilirim? Burada bir Mute Tiles özelliğimiz var. Örneğin Tile bire tıkladığımda ben bu tile'ı susturabiliyorum. Gördüğünüz gibi susturduğum anda, mute dediğim anda ortadan kayboluyor. Onun yanında Custom Size and Shape'e zaten bakmıştık. Resize Content var. Buradaki Resize Content de bu çerçevenin içinde resmimizin nasıl konumlanacağını gösteriyor bize. Neden bunu şimdi gösteriyorum? Çünkü bir öncekinde biz çerçeveyi oluşturup resmi kendimiz hareket ettirip yerini buldurabiliyorduk. Fakat buraya bakacak olursak benim kafam şu an tam ortada değil. Ben o yüzden Resize Content'ten buradan pan kullanarak şöyle gördüğünüz gibi kendimi çerçevenin içinde hareket ettirebiliyorum ve şöyle doğru bulduğum bir yerde bırakıp daha göze hoş gelir bir hale getirebiliyorum. Tilt aşağı ve yukarı şöyle koyayım. Zoom da fark ettiğiniz gibi zoom, yani yaklaşıp uzaklaşmaya yarıyor. Dolayısıyla benim ihtiyacım olduğunda ben buradan sadece pan'ı kullanıyorum. Siz de muhtemelen öyle yapabilirsiniz. Evet, bu efekt ile ilgili başka anlatabileceğim bir şey aslına bakarsanız kalmadı. Bütün menülerimizin üstünden geçtik. Bütün değerlerimizin ne işe yaradığını size anlattım. Dolayısıyla siz de bu efekti kullanmak istediğinizde, bu benim videolarım gibi bir facecam videosu yapmak istediğinizde bu efekti kullanabilirsiniz. Ha bir de şunu söyleyeyim. Gene DaVinci Resolve'a yeni gelen bir özellik. Şimdi Inspector'ı kapatacağım. Örneğin siz bundan iki tane, yani siz videonuzu kestiniz diyelim en başta. Çünkü bu efekt gördüğünüz gibi bazen biraz kasmaya sebep olabiliyor. Bilgisayarınızı yorabiliyor. Çünkü sürekli olarak var olan bir resmi alıp küçültüp onunla bir miktar oynamak sisteminizi yorabilecek bir şey. Siz de en başta videonuzu kesip sonradan bu efekti koymak isteyebilirsiniz. Örneğin varsayalım ki ben bunu buradan kestim ve şu an gördüğünüz gibi kesme yaptığım anda bir kasma yaşanıyor. O yüzden keserken bunu kullanamayabilirsiniz. Örneğin ben burada bir sürü kesik olduğunu düşünün. Hatta şöyle keselim hızlıca. Ben burada bir sürü kesik yaptım ve bu efekti hepsine uygulamak istiyorum. Örneğin bir sürü kesilmiş videom var. Bu şekilde facecam'imi de parça parça kestim. Ben burada bu efekti uyguladım bir tanesine. Ben bunu alıp diğerlerine nasıl götüreceğim? Çok kolay. Nasıl götüreceğiz biliyor musunuz? Burada üzerinde efekt olan videoya bir kere tıklıyorum ve kontrol C yapıyorum. Kontrol C videomuzu kopyalıyor. Videomuz ve üzerindeki bütün efektleri böyle hafızaya alıyor, kopyalıyor. Şimdi geldim üzerinde efekt olmayan videolarıma. Bunların üçünü birden seçtim ya da kaç tane varsa. Burada yüz tane videonuz varsa yüzünü birden seçin. Buraya Alt tuşuna basarak Alt V yapıyorum ve bana burada bir pencere açıyor. Bu pencerede üç tane klip seçtiğim yazılı. üç klibim var burada. üç tane klip seçmişim ve burada yapıştırmak istediğim özellikleri soruyor bana. Ben buradan bir sürü özellik yapmış olabilirim. O yüzden bunların hepsini seçmeyeceğim. Çünkü bir sürü özellik değiştirmiş olabilirim ben bu klipte. Hepsinin birebir aynı olmasını istemiyor olabilirim. Dolayısıyla benim ihtiyacım olan bir plugins, iki Fusion Effects. Bunları apply dediğim anda birinci videoda yaptığım şey buraya tekrar elimin altına geliyor. Diğer videolarda da geçerli oluyor. Gördüğünüz gibi az önce burada olmayan efektler diğerinden kopyalanıp üç videoya birden yapıştırıldı. Burada eğer yüz video olsaydı yüzüne yapıştıracaktık. iki yüz video olsaydı iki yüzüne yapıştıracaktık. Ama buradaki mantığı anladığınızı düşünüyorum. Dolayısıyla burayı daha fazla uzatmıyorum. Evet. Videoyu buraya kadar izlediyseniz videoya bir beğeni bırakmışsınızdır diye düşünüyorum. Eğer bırakmadıysanız şu an tam sırası videoya bir beğeni bırakabilirsiniz. Aynı zamanda kanala henüz abone olmadıysanız kanala abone olabilirsiniz. Çünkü ben görüyorum hala kanalı izleyenlerin çok büyük kısmı kanala abone olmayan kişiler. Bunun yanında bu videoyla ya da başka videolarla ilgili sorunuz olduğunda bana ulaştırabileceğiniz yerleri artık öğrendiğinizi düşünüyorum. Ama ilk kez buradaysanız aşağıdaki yorumlar kısmından, Instagram'dan ya da Discord sunucumuzdan bu soruları bana ulaştırabilirsiniz. Discord sunucumuza gelirseniz orada muhabbet de ediyoruz. Aynı zamanda sorularınız daha da çabuk çözülüyor. Orada benden başkaları da olduğu için. Evet, bu video işinize yaradıysa, hoşunuza gittiyse, bir şekilde sizin bir derdinize çözüm olduysa bunu bana aşağıda yorumlarda belirtmekten çekinmeyin. Umuyorum ki herkesin sağlığı yerindedir, herkesin keyfi yerindedir. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar hoşça kalın.